Sevgili Gerçek T V izleyicileri, İhsan Eliaçık hocamızla Ramazan sohbetlerine yirmi sekizinci sohbette kalmıştık. yirmi dokuzuncu sohbette karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam İhsan Eliaçık Müslüman değil, deist. Kendine görüşlerine, kendi görüşlerine göre bir din kurmuş deniliyor sizin için. Siz kendi görüşlerinize göre bir din mi kurdunuz?
Hayır.
Ve deist misiniz siz?
Hayır, deist de değilim. Ben bir Müslümanım. Kur'an'a inanan bir Müslümanım. Allah bir, Muhammed hak. Benim çocukluktan beri inancım bu. Şu anda da aynısı. Hiçbir değişiklik yoktur. İnancımın esaslarında bir değişiklik yok.
Ne, neyi değişti?
Şimdi kavramlar, dine olan yaklaşım. Diyelim işte
Oku, okudukça ve araştırdıkça.
şeriat nedir? Adalet nedir? Peygamberlik ne demektir? Vahiy nedir? Şeytan nedir? Melek nedir? Cennetten, cehennemden ne anlamamız lazım? Bunların varlığına yönelik benim herhangi bir inkarım söz konusu değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bir şey geçiyorsa onu bir Müslüman inkar edemez. Ama onun mahiyetini araştırabilir, tartışabilir ve bir yorum getirebilir. Yani ben diyorum ki salat şu anlama gelir. Namazı inkar etti diyor. Ya Kur'an-ı Kerim'de salat namaz anlamında kullanılmıyor. Namazdan maksat yakarış ve Tanrı'ya saygıdır, duadır. Onun için başka kelimeler kullanıyor. Tazarrulu niyaz diyor. Ruku etmek diyor, secde etmek diyor. Onlara sen e, namaz diyebilirsin. Salat, yardımlaşma, dayanışma, destekleşme demektir. Şimdi Kur'an'ın beş yüze yakın kavram konsepti var Ali'cim. beş yüz ana bel kemiği kavram var yani. E, bu kavramlar üzerinde ben yıllarca çalıştım. Kur'an'ın asıl kavram konseptini onlar oluşturuyor. Sonra Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Diyor ki biz sana tekrarlanan yediği, Seb'ül Mesani'yi indirdik. Tekrarlanan yedi demek. Kimisi demiş ki bu Fatiha suresidir çünkü yedi ayet. Kimisi demiş ki Maun, Maun suresidir çünkü yedi ayet. Şimdi ben buna bir yorum getirdim. Diyorum ki tekrarlanan yediden maksat Kur'an'da sürekli tekrar edilen yedi cümledir. Tekrarlanan yediyi indirmek demek her sayfada neredeyse iki üç sayfada bir mutlaka birisinin tekrarını konuların sonunda, hitabetin sonunda, kıssaların sonunda getiriyor. O lafı oraya bağlıyor. Nedir bunlar? Bir, lehül mülk. Mülk Allah'ındır. İki, la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Üç, fabudullah. Allah'a ibadet ediniz. Dört, fabudullah ve la tuşrik bihi. Allah'a ibadet ediniz. Ona herhangi bir şey şirk koşmayınız. Dördüncüsü, vettekullah. Allah'tan sakınınız. Kimseye zarar vermeyin. Sakının. Zarar vermekten sakının diyor. Yani takva sahibi olun diyor. Ondan sonra kaç oldu? Beşincisi, ellezine amenu ve amilus salihat. Onlar iman ederler ve salih amel işlerler. Altıncısı, ikamus salah ve atuz zekah. Arapçalarını da söylüyorum. Hep buna benzer başlı versiyonlarda geçiyor. Salatı ikame etmek, yardımlaşma, dayanışma, destekleşme, ayağa kaldırmak ve ihtiyaçtan fazlasını vermek. E, zekat vermek de bu anlama geliyor.
Altıncısı da, yedincisi de iyiler cennete girecek, kötüler de cehenneme girecek.
Yedincisi.
Özeti budur yani. Bütün bir din dediğin şeyin özeti bu. Hatta bu yedi şey olsa insanların Kur'an-ı Kerim'in teferruatını okumasına bile gerek yok. Bu yediyi indirdik sana diyor. Musa'ya da on emri verdik diyor. Ee, Nuh'a da yedi ilke verdik diyor. Mani'nin de üç mührü var. Eline, beline, diline sahip olmak. Maniheizmin kurucusu Mani. Ee, Buda'nın beş doğru davranış yasası var. Konfüçyüs'ün doğruya götüren sekiz yolu var. Bunlar hepsini topladığın zaman bu tekrarlanan yedi etrafında dönen konular olduğunu görüyoruz. Bugün Avrupa'da bir Avrupa Birliği Müzesi'ne gitmiştim. Bir tane on emir yazmışlar bir levhanın bir tanesinde. Diğerinde bu bahsettiğim tekrarlanan yediği içeren öldürmeyin, çalmayın, dürüst olun, anneye babaya iyi davranın, iyilik yapın, zulmetmeyin gibi emirlerin yer aldığı İsra suresinde bir ayet yazmışlar. Ve Avrupa Birliği yetkilisi dedi ki Avrupa Birliği bu iki levhada görülen prensipler üzerine kurulmuştur dedi.
on artı yedi.
He, on artı ve on artı yedi, yedi sekiz tane vardı yani.
Anladım.
Zaten hepsi zaten orada ona, onda geçen yerler. O on emir dediğinde Nuh'un yedi kanunu var. Aynısıdır yani. Öldürme, çalma, zina etme, e, komşuna iyi davran, iyilik yap diye. O da ona dayanır. O biraz daha geriye git. İdris'in üç prensibi var. Leş yemek, kan içmek, hayvan ölmüş hayvan eti yeme diye. O da oraya geliyor. Şimdi bu insanlıktaki hukuk özü, temeli aynıdır. Şimdi ben bunlara inanıyorum. Şimdi ben bunlara inandığım zaman İslamiyet'ten niye çıkmış oluyorum ki? İslam'ın ana prensiplerinin hepsini kabul ediyorum ben. E, kavramlara yorum getiriyorum. Hepsi bu. Onların baktığı gibi bakmıyorum. Mesela deizmi İslam'a uzak görmüyorum. Ateizmi de sanıldığı gibi dine uzak şeyler olarak görmüyorum. Çünkü benim yaklaşımımı anladıkları zaman onlar da şaşırmayacaklar. Mesela sen de biraz şaşırır gibi oluyor, oldun. Şöyle, dinin esaslarını belirleyen şeyleri ben pratik davranışlar, yani amel olarak görüyorum. İnanç olarak görmüyorum. Yani sen diyelim inanmayabilirsin. Allah inancım yok. Cennete, cehenneme de, ölülerin dirileceğine falan ben inanmıyorum birader. Görmediğim şeye inanmam diyor binlerce insan. Fakat ben öldürmem, çalmam, emeğimle geçinirim, adaletli davranırım dediğin an sen dine yakın, hatta dinin içinde olan birisisin.
Adalet, adaletli davranıyor.
Yakın olmayı bırak, din bu zaten. Ama sana insanlar Müslüman demiyor. Niye? Çünkü namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, başını örtmüyor, kurban kesmiyor, Allah'a inanmıyor, peygambere inanmıyor diyorlar. Şimdi ben bunu yanlış olduğunu söylüyorum. Tam tersi doğrudur. İnsanlar bunlara inanmadığını söylese de iyilik yapan yerine getiriyorsa Allah katında makbuldür diyorum.
O kuralları yerine getiriyorlar.
Benim inandığım Allah onu yakmaz diyorum.
Cennete gider diyor.
Dinin esası buydu diyorum. Peygamber zamanında da bu böyleydi diyorum. Ama daha sonra din ulus kimliğe dönüşünce Kabile kimliğine dönüşünce, imparatorluğun resmi dinine dönüşünce biz ve onlar diye ayırmaya başladılar.
İm, İmparatorluğu ve devlete dönün söylem söylemine dönüşünce.
Onlar kim? Onlar kiliseye giderler. Sakın kiliseye gitmeyin. Biz camiye gideriz, Müslümanız. Ama onlar dürüst. Biz de dürüst olabiliriz. Onlar da dürüst olabilir. Dürüstlerin bir tarafta olması gerekmiyor mu? Hayır. Egemenler bir taraftan Roma İmparatorluğu, Avrupa egemenleri, diğerden Orta Doğu'nun Müslüman egemenleri, Müslümanlığı devletlerinin, imparatorlukların ve kendine itaat ettirdikleri halkların milli kimliğine dönüştürdüler. Hala da öyledir.
Ama hocam,
Ve dürüstlerin bir araya gelmesine asla izin vermez. Çünkü siyaset bu ayrılıktan besleniyor.
ama siz eğer deistlerin de ateistlerin de Müslüman olmamasını normal buluyorsunuz. O zaman da o, o inancını, ama siz e, Müslüman
Bak inancının olmamasını. Bak, bak şöyle, inancı yok ama Müslümanlığın pratik gereklerini yapıyor.
tam yapıyor ama Müslüman değil.
Evet.
Ama sizin sizin de bir Müslüman olarak da e, bu tür insanları Müslümanlığa davet etmek diye bir sorumluluğunuz var tahmin ediyorum.
İnanç olarak Müslüman değil diyor.
Değil mi? Böyle bir sorumluluğu kabul ediyorsunuz.
Şimdi adaletli olan.
Niye niye konuşuyorsunuz yani?
Evet.
Niye bu insanlarla sohbet ediyorsunuz? Niye yazıyorsunuz? Televizyonlara niye çıkıyorsunuz?
Tamam. Sebebi şu, adaletli, iyi, dürüst, kul hakkı yemeyen, emeğe, özgürlüğe, adalete, eşitliğe, yüce değer olarak bakan, bunlar bizzat yaşayan insanları ben İslamiyet'e falan çağırmıyorum. Onları zaten İslamiyet'in içinde görüyorum. Ben onları tekrar düşünmeye çağırıyorum. İnanç sahibi olmamaları fakat bu değerlerle hareket ediyor olmaları kendilerini İslamiyet'ten çok uzakta bir yere koymalarını gerektirmiyor. Onlara diyorum ki gelin bu inandığınız şeylerle beraber bir şeyler yapalım.
Yan yana duralım.
Yan yana duralım. İşte Gezi'ye onun için gittik. Sol gruplar, Kürtler, Aleviler, böyle dinsiz diye bilinenlere ben onun için gidiyorum. Hatta Gezi, Akit Gazetesi'nin sürekli ikide bir haber yaptığı gibi gezi imamı diyor bana. Gezi'de cuma namazı kıldırdığım için ikide bir de gezi imamı şu dedi, bu dedi falan diye haber yapıyor. <laughs> Öyle bir makam yok da.
O zaman o zaman tamam, gözünün de bir imamı var yani. Ne yapalım şimdi?
Ya öyle bir imamlık müessesesi yok orada. Gezi'nin lideri yok ki imam olsun. Ama şimdi ikide bir de sürekli bunu söylüyor gezi imamı. İyi de birader sen onları gavur, öteki mahalle, laik mahalle, seküler mahalle olarak görüyorsun. Ama onları tanımıyorsun. Daha doğrusu bunlar da dindarları fazla tanımıyor. Şimdi biz biraz Araf'tayız Ali'cim. E, o taraftan geliyoruz ama tam da bu taraftan da değiliz böyle Araf, Araf var ya, ikisinin ortasında bir yerdeyiz.
Arafta, Araf'tasınız yani.
Çok iyi biliyorum ikisini de. Birbirlerine yazık ediyorlar. Namuslular, dürüstler her yere dağılmış vaziyette. Onların bir mahallesi yok. Namusluların mahallesi yok. Mahallesi olanlar kendine aşırı şekilde Türk, aşırı şekilde Müslüman, aşırı şekilde belli kavramları vurgulayıp o kavramlardan kendisine olduğunu zannedenler.
Doğru, doğrunun tekelinin kendisinde olduğunu iddia, onu iddia eden.
Halbuki doğru bir mahallede olmaz ki, doğru her yerdedir.
Hocam siz beş vakit namaz kılıyorsunuz değil mi?
Şimdi ben eskiden kılıyordum.
Şu anda kılmıyor musunuz?
Şu anda zaman zaman kılıyorum. Çünkü namazın da gönüllü olduğunu düşünüyorum.
Bir saniye, be, yani hiç mi namaz kılmıyorsunuz?
Kılıyorum canım. Cuma namazına, cuma namazına gidiyorum ama bir memuriyetin kılmıyorum.
Yani beş vakit beş vakit namazı gün içinde kılmıyorsun.
Kılınmaması, öyle bir şey de olmadığını savunuyorum. O bir nusuktur. İçinden geldiği zaman yapacaksın. Ne, mesela tövbe etmek istediğim zaman, sabahın erken vaktinde yakarmak istediğim zaman, zaman zaman içimden geliyor benim.
Bir de kendinizi kötü hissettiğinizde
Çok pişmanlık duydum. Tabii diyorum ki ya ben şu dünkü şu lafları niye söyledim? Ben, ben, bana yakıştı mı şimdi bu diyorum.
söylememenizi.
Hatta her, herkesin kendine bir derdi vardır içinde canım. Herkesin bir takım günahları falan da olabilir yani. İnsanlar kalkarlar, tövbe derler, yakarırlar, secde ederler ve bununla manevi bir haz alırlar. Ve bu kul ile Allah arasında olan bir şeydir ve gönüllüdür ve şahsa bırakılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de namaz kılmamanın cezası yok. Oruç tutmamanın cezası yok. İçki içmemenin cezası yok. Başını örtmemenin cezası yok. Allah'a inanmamanın, peygambere, cennete, cehenneme inanmamanın cezası yok. Ama lakin şu dört şeyin cezası var, hatta beş şeyin cezası var. Öldürmek, çalmak, iftira etmek, zina etmek. Ve zinanın devam mahiyeti de taciz, tecavüzde bulunmak. Bunların fiziki cezaları var. Cezalar da tarihsel ama bunların cezası var.
Ama bunlar evrensel yasaklar zaten.
Tabii. Ya niye ceza? Ya insan haklarıyla ilgili olan şeylerin cezası var. Müslümanlığa mahsus şeylerin hiçbirinin cezası yok.
Hocam siz bizim siz bizim
Hepsi gönüllü. Bir beşincisi de sembolik. O da ihtiyaçtan fazla mal biriktirenlerin o biriktirdikleri dağlanıp alınlarına, sırtlarına, böğürlerine vurulacak diyor.
bize
Bu da sembolik yani. <laughs> Başka bir ceza yok kardeşim Kur'an-ı Kerim'de.
hocam o zaman o zaman ben sizi şöyle mi niteleyebilirim? Siz aslında bizim anladığımız anlamda bir Müslüman değilsiniz geleneksel anlamda.
Evet. Ben bana göre gerçek anlamda bir Müslümanım.
Tamam, bizim anladığımız geleneksel anlamda
<laughs> Ve ortamın anladığı şekilde. Zaten ben ona şunu söylüyorum canım. Diyorum ki mevcut dinden, ortada gördüğünüz bu piyasadaki dinden ben yıllar önce çıktım. Lehül mülk kapısından Allah'ın dinine yeniden giriş yaptım. O gün bugündür ben buradayım yani.
anladım. Siz cinleri ve başka alemleri de mi reddediyorsunuz hocam?
Şimdi cinleri, melekleri, şeytanları reddetmiyorum. Bunları tanımlıyorum. Ben tanımlayınca ha sen bunu reddediyorsun diyorlar. <laughs> Yani ben bunların kanatlı varlıklar, dış dünyada e, harici varlıklar olduğuna e, inananların o inançlarının doğru olmadığını, işin doğrusunun şöyle olduğunu, e, bir takım haller, hareketler ve e, vasıflar olduğunu anlatınca sen benim diyor kafamdaki cin melek anlayışını inkar ediyorsun. Ben kitaptaki cin melek anlayışını inkar etmiyorum. Onun kafasındakini tabii yani bunlar cin geçiyor Kur'an'da.
Yani onun ayet ayetlerdekini kabul ediyorsunuz. Evet.
Melek de geçiyor, şeytan da geçiyor. Hele bir sor ki bunlar ne?
Hele bunlar ne hocam?
<laughs> Bunlar ne?
<laughs> Yani hele bir soru.
Yani buna bak, buna felsefede mahiyet denir. Bir şeyin varlığı ve mahiyeti denir. Bir şeyin varlığı o nedir? O var mıdır diye sorunun cevabıdır. O var mıdır? Vardır. Kitapta var mıdır? Vardır. Yerini tespit ettim miydi? Şu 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 ayette de geçiyor. Sonra ikinci soru. Ma huve, mahiye. Nedir o demek. Mahiyet. Peki o var olan şey nedir? Onu bir açıkla bakalım dedi. Ben açıklamaya başladığım an diyor ki sen benim kafamdakini reddetmiş oluyorsun. Şimdi melek bütün iyi şeylerdir. Şeytan bütün kötü şeylerdir. İçimizdeki kin, nefret, öfke, saldırganlık dürtüsü, şehvet, iştah, hırs, bunların hepsi şeytandır. Şeytandandır değil. Şeytan bunlardır. Şeytan dışarıda böyle Kuyruğunu şey yapan, kazma dişli falan bir yaratık değil. Melekler de havalarda uçuşan böyle kanatlı varlıklar, dış dünyada varlık değil. İyi olan her şeye din dili melek diyor. Kötü olan her şeye de şeytan diyor. Bu kadar basit. Mesela sevmek melektir. Yağmur damlası. Peygambere soruyorlar gök gürültüsü nedir diye soruyor. Çünkü gök gürültüsüne Yahudiler Tanrı'nın bağırışı olarak inanıyorlar. Ve sağa sola kaçışıyorlar. Gök gürültüsü diyorlar. Kızdı Tanrı diyorlar. Peygambere soruyorlar Ra'at, Er-Ra'at suresi var Kur'an'da. Ra'at nedir? Gök gürültüsü nedir diye sorunca Er-Ra'atu melekün diyor. Gök gürültüsü melektir diyor. Yağmur damlaları bir melektir diyor. Tabiata manevi romantik bir bakıştır bu inanç. Melek, e, her şey melek, iyi, iyi olan her şey melek olarak görmek. Dolayısıyla böyle de inanılabilir. Ben böyle inanıyorum. Bunu niye yani meleği, cini, şeytanı? Ha bir de cin de görünmeyen şeyler demektir. Üzeri kapalı olan şeyler demektir. Yani bugün biz buna ne diyoruz? Ecnebi diyoruz. Eğer e, Araplar zamanında olsaydı buna ecnebi denecekti. Yani yabancı demektir. Sen ben seni tanımıyorsun, ecnebisin herhalde falan deriz. Yabancı demektir. Dışarıya e, tanımadıkları kişiler gelince Araplar o dönemde bunlara ecinne diyorlar. Yabancı yani ecnebi, tanımadığı kişi. Yani bunlar insanlar. Görünmeyen, mesela insanın içinde görünmeyen ve etkisi altında olduğumuz şeyler var. Eğer e, Araplar, o günkü Araplar, bugünkü de o günkü Araplar, Mekke, Medine'de, Kur'an'ın indiği dönemdeki Araplar şu anda yaşasaydı mesela mikroba cin diyeceklerdi. Çünkü mikrop görünmez fakat seni etki eder, sarsılırsın. Onlar Araplar diyor ki içime cin kaçtı. Diyor hocaya gidiyor şu cini çıkar diyor. Onun cin kaçtı dediği şey aslında mikrop yakalandım. Koronavirüs mikrobu akciğerime inmiş demek. Gidiyorsun ultrasona üç tane cin var orada.
Cini de öyle görüyorum.
<laughs> Görünmüyor.
Anladım.
Gizli görünmüyor ama seni etkiliyor yani. Buydu yani. Cinin aslı da buydu.
Evet sevgili Gerçek T V izleyicileri, hocama tabii sizin de merak ettiğiniz, benim de hocamla ilgili olarak ilk defa duyduğum namaz kılıyor musunuz dediğimizde farklı bir yanıt verdi. Ona da farklı bir tarzda da onun gerekçelerini de söyledi. yirmi dokuzuncu programdan sonra otuzuncu programda görüşmek üzere. İyi Ramazanlar, iyi geceler. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere.